Şöyle düşün, Avrupa'da bugün mesela Galatasaray iyi gidiyor değil mi? Galatasaray ne kadar gidebilir sence? UEFA Avrupa Ligi'ni kazanabilir mi?
Yani şimdi şartlar bakıldığı zaman bu kadroyla zor.
Yani biz şunu söyleyeyim, kazandığı zaman da mesela o kadro çok özel bir kadroydu ama hani o oradaki mesela yüzdelere vurulduğu zaman Galatasaray'ın kazanma ihtimali yoktu bile.
Onu söylüyorum. O kadro çok 50 yılda bir gelecek bir kadroydu yani.
Kimsenin aklında olmayan bir şey gerçek oldu.
Ya o gün yabancı kontenjanı böyle değil de işte atıyorum 2 değil de 5 olsaydı 5 yabancı olurdu, 6 yabancı olurdu.
Hayır, hayır.
Belki de o kazanamazdı. Yani o zaman öyle bir şey vardı ki alttan gelen
Şimdi, hayır, şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Yani ama bu Galatasaray bile, Avrupa'da iyi giden Galatasaray için bile bu cümleyi kuramıyoruz. Fenerbahçe'de bir şampiyonluk hasreti var. Fenerbahçe şampiyon olma ihtiyacı var, şampiyon olmak zorunda, şampiyon olmak istiyor vesaire vesaire. İşte yönetimin kredisiydi, hocanın durumuydu falan filan. Ya kabul. O zaman bana ligde iyi oynayan bir takım göster. Bak iyi oynayan.
kadro kötü mü? Sayın Başkan'ın kendi ifadesi ya.
Hayır değil.
Sayın Başkan dedi ki bu kadro geçen sezon kadrodan daha iyi dedi.
Değil bak. Galatasaray
%100 de haklı.
maçında Fenerbahçe kazandı. 10 kişiydi kazandığında. Golü attığında 10 kişi.
Evet.
Ama benim de beklediğimden iyi oynadı bu arada. Özellikle maç başlangıcı beklediğimin çok üstündeydi. Ama gümbür gümbür kazandı diyemiyorum.
Abi nasıl çok gümbür diyemezsin ki zaten 30. dakikaya kadar Fenerbahçe'nin neredeyse pozisyonu yok.
Hayır, bir de o karşılaşmayı biraz istisna olarak değerlendirelim.
Şunu söyleyeyim Savaş. Hayır.
Çünkü motivasyonu da çok farklı bir
Tabii ben hayır.
Ben o gün ne dedik Mehmet'le?
mücadele o.
Fenerbahçe bu maçı kazandı ama inşallah ligi kaybetmez. Fenerbahçe Galatasaray rekabetinde bir takım kazandığı zaman her şey hani süt limana dönüşüyor ya.
Evet.
Öyle değil. Şimdi işte Avrupa'da
Ama şimdi bu Olympiakos mağlubiyetinin üzerine bir de Göztepe kazası yaşanırsa Fenerbahçe'de yine derbi öncesi atmosfere geri dönülebilir.
Ya ben bunu Galatasaray maçından hemen sonra söyledim. İşte birçok insan şey diyor. Fenerbahçe 6 puan kazandı, 10 puan kazandı. Ya hayır kardeşim, Fenerbahçe 3 puan kazandı. Bak bu iki takım zirvede, zirveyi paylaşsaydı. Puan puanlar atıyorum, attığı, yediği her şey eşit. Galatasaray karşısında Fenerbahçe kazandı, tık. O zaman 6 puanlık maçlardı. Bak şimdi bakalım. Fenerbahçe'nin bu sezon kazandığı maçları. Adana Demir maçı 1-0. Oynanan o hatıralarda Altay'ın en çok kurtarış yaptığı maç. Fenerbahçe Antalya maçı. 90'da geldi goller. Altay maçını bir kenara koyuyoruz. Altay'a pozisyon vermedi. İkincilikten gelen Altay. Onu da boş ver. Sivas maçı berabere. Başakşehir mağlubiyet. Giresun maçı 2-1. Bak galibiyet serisine bak. Giresun penaltı kaçırmış. Hatay maçı 2-1 deplasmanda kazanmışsın. Hatay'ın penaltısı verilmemiş. Kasımpaşa maçı 2-1 kazanmışsın ama ecel terleri dökmüşsün. Statta izlediğimiz maçlar. Trabzon maçı 3-1. Kim atılana kadar çok başka bir takım vardı sahada. Atılmasaydı başka bir şey olabilir ama atıldı. Alanya maçı 2-1 kaybediyorsun. Konya maçı 2-1 kaybediyorsun. Kayseri maçı 2-2 geriye dönüp alıyorsun. Galatasaray maçını kazanmışsın. Şimdi Ya 3 maç kaybetmişsin, bir maç berabere kalmışsın. Galatasaray maçını kazandın. Hey o şampiyonuz. Ne şampiyonsun ya? 3 puan aldın. 3 puan aldın ve bu futbolla sen bana Göztepe deplasmanında kazanacağını garantisi veremiyorsun. Göztepe, Rize, Antep ve Beşiktaş derbisi.
Az önce Galatasaray için yaptığım istatistiklerin aynısını Fener için söyleyebilirim. Yani bak baktım şimdi.
Oynanan futbol sana hayal kurdurmuyor arkadaş.
Bak 19 gol atmışsın, 16 gol yemişsin. Aynı biraz önce Galatasaray için de ifade ettim ya yani 19'a 17 diye.
Evet.
Bir gol fark var yani burada. 19'a 17, 19'a 16. Yani aşağı yukarı baktığın zaman gol ortalamalarında puan olarak da arada bir puanlık bir fark var. Ama Fenerbahçe kötü oynuyor. Umut vermiyor. Dediğin gibi yani biz mesela şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı zirvede olup bir puan olsa çok başka şeyleri konuşuruz. Ama zirvenin birisi 11, birisi 11, birisi 12 puan ya da 10-12 puan geride.
Zirvede kim var şu anda?
Trabzonspor var.
Trabzonspor.
Trabzonspor var. Peki Trabzonspor'la ilgili ne konu? Hamşiksiz oynuyorsun. Bakasetas'la oynuyorsun. Nwakaeme'siz oynuyorsun. Ömürsüz oynuyorsun. Gervinho'suz oynuyorsun. O gidiyor, bu gidiyor, şu gidiyor. Trabzonspor'da değişen bir şey yok. Kazanıyor Trabzonspor. Ha Antep maçı. Antep maçının iki tane korkunç hatası var hakemin. Buna rağmen Trabzonspor'un pozisyon bulmasına engel bir durum olmadı ama. Hakem hatalarını bir kenara koyalım. Trabzonspor'un bir oynarı var. Hasbelkader zirvede değil. Şimdi Fenerbahçe'de niye böyle oldu? Çünkü Mesut yok. Niye böyle oldu? Çünkü İrfan yok. Ya bizim her şeyi bahanemiz var. Tamam Mesut olmasın. O zaman hücum organizasyonların Mesutlu kadar zengin görünmese bile senin savunman ayakta durur. Değil mi? Efendim farklı bir oyuncuyla bir kulvar açarsın kendine. Valencia'sı oynamayı öğrenirsin. Bir şey yaparsın.
Şurası iyi diyebileceğimiz bir yer göremiyoruz değil mi? Sıkıntı orada. Mesela şimdi bakıyorsun Galatasaray Avrupa'da lider. UEFA'da grubunda lider. Ligde Fenerbahçe arasındaki puan var. Fenerbahçe'ye kaybetmiş ama oyun şablonu var. İki tane golcüsü var. İşte diyorsun ki bu maçta Halil oynuyor, Mustafa Muhammed, Cagney yedek kalabiliyor. İşte Morutan çıkıyor, Çikildağ giriyor. Baktığın zaman oyunun genelinde ben de Galatasaray'ın 11'inden 9 tanesini rahat sayabilirim. Hatta 10 tanesini. Fenerbahçe maçı kaybetti. Biz kadroyu verdik. Atıyorum 11'de 10. Ama Mehmet Emin'in dediği çok güzel bir şey var. Ta ki geriden. Şimdi artık Berke'yi bir numara yazıyorsun. Berke'nin dışında şuraya şunu yazabileceğim diyeceğim bir ortam oluşmuyor. Dolayısıyla bu futbolculara yansıyor. Sezon başından beri sistem değişiyor, adamlar değişiyor. Dolayısıyla hem sistemin hem isimlerin değiştiği yerde aynı başarıyı yakalama mümkün değil. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri.
Ya Galatasaray'da şu anda ne tartışılıyor? Diagne mi oynayacak? Muhammed mi oynayacak?
Bu ligin bana göre
Halil mi oynayacak? Bak 3 tane oyuncudan bahsediyoruz.
hangi takımda var bu üç saydığımız? 3 tane oyuncu.
Trabzonspor'da Cornelius'la Djaniny birbirlerini iten
Cornelius, Djaniny,
Evet.
oyuncular.
şey gelmedi daha henüz sakatlıktan çıkmadı.
<clears throat> Koita.
Bir de Koita var.
Bunlar birbirlerini iten oyuncular. Beşiktaş'ta Batshuayi olmadığı zaman oraya gol atarını bildiğimiz Larin'i çekebiliyorsun.
Larin var, Kenan var, şey var.
Güven var.
Güven var.
Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Valencia en ön planda. Valencia şu an sakat. Serdar Dursun'u kullanmıyorsun. Berisha mecbur kullanıyorsun. Rossi eyvah. Ya dün bak Rossi kötü futbolcu demiyorum. Hala demiyorum. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Çok ciddi hayal kırıklığıydım. Bu da Serdar Kelleci'nin ahını aldım. Serdar Kelleci Lemos'la ilgili bir şeyler söylüyordu. Lemos'un kendine inandığından daha fazla inanmıştı Lemos'a Serdar.
Evet, hatırlıyoruz.
Ben de çok inanıyordum Lemos'a.
Ben hiç inanmadım. Yok, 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 yok.
Ben de hakikaten çok inanıyordum. Serdar Kelleci de aynı fikirdeydim. Ben böyle birkaç maçına baktım.
Beni hayal kırıklığına uğratan oyuncu Rossi. Ama şimdi Berisha'ya da bakıyorsun. Ya koskoca bir 90 dakika oynanıyor. Bir tane gelen topa voley vuruyorsun. Bir de frikikte varsın. Yani top saklayamıyorsun. Yani Muriç kadar güçlü bir fiziğin yok. Fenerbahçe üzerinden konuşursan. Hızın da yok. Varsa da kullanmıyorsun, gösteremiyorsun bize. Yani birebir de adam eksiltemiyorsun.
Nasıl? Kaç? 20-21 gol mü atmıştı bu ya?
Bak şunu söyleyeyim şimdi.
Ben hakikaten hayret ediyorum. Yani
Hayır,
Yani
bu nasıl?
Almanlar
geldiğinde yine aslında taraftarların heyecanlandığı bir isimdi.
ya heyecanlandır. Bak heyecanlı bak şimdi. Oynadığı ligde attı. Almanlar için kıymetli bir oyuncu. Bu adam bizim milli takımımızı çalışan Kuntz'un oyuncusu. O turnuvanın en kıymetli oyuncularından bir tanesi.
Serdar da var.
Bir şey söyleyeceğim.
Serdar da aynı, o da oradan geldi.
Almanlar Thomas Müller'e benzetmesi yapıyor bu adamı. Ama şimdi Bayern'de oynayan adama bakıyorsun. Alman milli takımda oynayan adama bakıyorsun. Oradaki oyun formatına bakıyorsun. Sonra Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Bu adam burada bunu oynayamıyor.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Peki bir şey söyleyeceğim. Berisha'yı Almanya'da hiç kimse keşfedemedi.
Hayır, keşfedemedi değil.
Fenerbahçe keşfetti. Almanya 2. liginde ya da işte Kuntz'un takip ettiği öğrencilerinden bir tanesi olmuş olsa bile bizim ligimizde de mesela U21'de şu anda çok başarılı oyuncular var.
Bir saniye. Bir dakika. Bir saniye keşfedemedi.
Bir türlü yukarıya çıkamıyor mesela baktığın zaman.
Savaş keşfedemedi değil. Adam bilinen bir adam ve Türkiye'yi tercih yaptığı zaman şaşırdılar. Neden Türkiye diye şaşırdılar. Adamı çok yakından takip ediyorlar performansını, gelişimini. Onda problem yok. Ama şimdi diyoruz ya biz, X bir futbolcu Türkiye'ye geldi, futbolu unuttu. Gitti, aa adam bak takır takır atıyor.
Hep öyle oluyor.
Şimdi bir dakika, neden hep öyle oluyor biliyor musun?
X futbolcular.
Şimdi sen kanat ortalarıyla oynayan bir takımda kafa toplarıyla skor üreten golcüyü alıyorsun. Adam orada atıyorum 15 maçta 7 golle oynamış, 2 asist oynamış. Getiriyorsun, diyorsun ki yerden oynayın, adam atamıyor. Niye atamıyor ya diyor. Gönderiyorsun. Yine ona göre formatta bir takımda yine bir şeyler yapıyor. Adam, bak diyorsun benden gitti. Ya olmuyor arkadaş, olmuyor. Oyun formatlarıyla bak tabii ki kuramazsın.
Bütün takımı bazen bir oyuncuya göre kuramazsın.
Dolayısıyla
Bir oyuncuyu takıma motive edersin ama bir oyuncuya göre bütün takımı oynatamazsın abi.
bak onu şimdi Barcelona'dan örnek verelim. Düne kadar olan doğru Barcelona'dan örnek verelim. Mesela birçok oyuncuyu alabilecek ekonomik gücü olmasına rağmen tercih etmiyordu. Bazen de aldığı oyuncular beklediği performansı veremiyordu. İbrahimovic'ten istediğini alamadı Barcelona.
İbrahimovic nevi şahsına münhasır bir karakter.
Guardiola ile anlaşamadı.
Barcelona'nın oyun formatı başka bir şeydi.
Evet.
Henry bile Arsenal'deki Henry olarak devam edemedi orada.